Kilo vermek istiyorsanız sizi motive edebilecek bir haberimiz var. İki çocuk annesi bir kadın doksan üç kiloya çıkınca bu böyle gitmez dedi. Ameliyatsız, reçetesiz altı ayda tam otuz üç kilo verdi. Bunu nasıl başardığını da Show Haber'e anlattı.
Hem yemek yemeyi çok seviyordum hem de kilo vermek istiyordum ama bir türlü yapamıyordum. Hiç aç kalmadım.
Ne aç kaldı ne de lokmalarını saydı. altı ayda tam otuz üç kilo verdi.
Kendime hiç inancım yoktu. Ee, ama biri benim elimden tutması gerekiyordu.
Gerçekten dediklerime harfi harfine uydu.
Melike Karpat yirmi dokuz yaşında. Evlendikten sonra işi bırakıp bir de şehir değiştirince bu durumdan kilosu olumsuz etkilendi.
Başucumda hep abur cuburlarım oluyordu. Gece uyanıp onları yiyordum. Su içme alışkanlığım yoktu.
Hareketsiz yaşam onu altmış kilodan yetmiş sekize çıkardı. E bir de hamile kalınca bu kilo seksen yedi oldu.
İnanın yapamadım. Sonrasında üzerine ikinci çocuğuma da hamile kalınca e, kilolarım arttı.
doksan üç kiloya kadar çıktı. Aynalara küstü, özgüveni kırıldı. En büyük zaafı da tatlıydı.
Tatlı yemekten hiçbir zaman alıkoyamıyordum kendimi.
En sonunda uzman bir isimden destek aldı. Ona uygun hazırlanan bir diyet programıyla birlikte hayali gerçek oldu. doksan üç kilodan altmışa kadar indi.
Emziren anneye uygun olarak detoksunu da yaptı. Emziren anneye uygun olarak aralıklı orucunu da yaptı. Sabah kahvaltısında genelde yumurtalı, peynirli bir Türk kahvaltısı vardı. Öğle yemeğinde, öğlen ya da akşam iki öğünden birinde et, tavuk, balık gibi protein kaynağı çok önemli. Çünkü hem yağ yakımı için. Melike etini yedi, tavuğunu yedi, balığını yedi, kuru bakliyatını yedi, sebzesini yedi, meyvesini yedi. Aslında Melike tam bir Akdeniz tipi diyet uyguladı.
Şimdi çok mutluyum.
Melike Hanım'ın kilo vermesinde en önemli etkenlerden biri de işte bu önümde görmüş olduğunuz smoothie tarifi. Hamilelik sonrası süte de zarar vermeden kilo vermek isteyen kadınlar dikkat!
Burada bir buçuk bardak sütüm var. İçerisine yaklaşık iki yemek kaşığı yulaf ezmemi ilave ediyorum. Bir küçük muzum var, onu ilave ediyorum. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar balımı ilave ediyorum. Süt verimine destek olması adına tahin yine bir tatlı kaşığı kadar. İki tam cevizimi ilave ediyorum. Diyet demek aslında acı çekerek yaptığımız bir şey değildir.
En azından sağlıklı beslenmeyi öğrendim.